Hepimize merhabalar. Günlerden pazartesi 29 Ocak haftasına bir girdik bakalım. Günün astroloji yorumunda bizi neler bekliyormuş. Ay Başak Burcu'nda ilerlerken Juno ile kavuşum yaşıyor olacak. En sevdiğim kombinasyonlardan biri. Juno, ilişkiler, partner, dostluklar, para asteroididir ve bize bu alanda güçlü, güzel bir şey vereceğini de göstermektedir. Peki ne yaparsak bunlarla alakalı güzel şeyler olacak. Ama bazı açılar var, sert açılar. Bunlarla da dikkat ettiğimiz zaman Juno'yu gayet güzel bir şekilde yaşayacağımızı bilmenizi istiyorum. Hadi bir bakalım. Şimdi Ay Juno'ya kavuşuma giderken Lilith'le önce kavuşarak gidecek. Bu da şu anlama gelmektedir. Seni birileriyle tanıştıracağım, seni birileriyle muhatap edeceğim, seni birileriyle görüştürmek durumunda kalacağım. Fakat bunu Lilith yen yapacağım. Yani birazcık öfkeleneceksin, birazcık kıskançlık yapacaksın. Bu krizlere dikkat etmen gerekecek. Ama bu krizler sayesinde de o alana geçmiş olacaksın. Yani bir bahanen olacak. Fakat burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Lütfen kontrolü elinden kaybetme. Bazı kadın figürleri özellikle seni gerebilir. Belki de senin içindeki o dişil enerji seni gerebilir. Duygusal yanın seni gerebilir. Lütfen buna dikkat etmeni istiyorum. Birazcık öfkesel durumlar şunlardan kaynaklı olacak. Bir Başak temasında olacağı için rutin hayatında, rutin düzeninde neden ben bunu böyle yaşıyorum dediğin, her zaman yaptığın, her zaman yaşadığın, her zaman rutin hayatında olan bir şeye bugün gerileceksin. <laughs> Ve neden bunu bu şekilde yapıyorum, neden bunu bu şekilde yapmak durumundayım dediğim bir şey olacak. İkincisi, Başak temasıyla eğer ki çalışıyorsan çalışma ortamındaki arkadaşlarınla bağlantılı bir şeyler olacağını göstermektedir. Bazı evraklar zorluk çıkarabilir. Bazı iletişimlerde pürüzler çıkabilir. Buna dikkat etmen gerekecek. İletişim denilen şey bir cihazın, bir telefonun, bir araçla ilgili bir konu olabilir. Birazcık kontak bozukluğu anlamına gelmektedir. İletişimdeki kontak bozukluğu, anlattığın, anlatmaya çalıştığın veya birinin aktardığı şeyin sıkıntılı olması. Aracın kontak bozukluğu da işte aracın çalışmaması gibi durum olabilir. İşte böyle arızalı bir gün olma ihtimali var. Ama bu eyvah gün kötü mü geçecek? Hayır, gün kötü geçmeyecek. <coughs> Çok özür diliyorum. Senin için bazı zararlı, bazı sorunlu konuları önüne getirmeni sağlayacak. Bunu bu şekilde, bunu bu açıdan görmeni istiyorum diyecek. Ama bunun karşısında öfkeye yenik düşersen Juno'nun faydasını alamayacağını gösteriyor. Ama birazcık krize, birazcık öfkene de ihtiyacım var diyor bugünün enerjisinde. Lütfen bunu kontrol altına al, olur mu? Hatta sosyal medyada işte WhatsApp grubu olur, Messenger grupları olur, neyse. Buralarda üçüncü insanların çıkarttığı arızalar sebebiyle ortamın birazcık, ortamda biraz soğuk rüzgarların esmesi anlamına gelmektedir. Buna da ayrıca dikkat etmeni istiyorum.
Şimdi bu süreçte karşıdan bir Neptün'den sert açımız var. Burası işte tehlikeli. Olayın sancılı tarafı burası. Neptün'ün sert açılarında şuna dikkat etmeni istiyorum. Bazı şeyleri görememek, bazı şeyleri öngörememek, bazı şeyle bir problem var ama ne olduğunu bilmiyorum dediğim bir kombinasyon olacak. Bir sıkıntı var hissediyorum. Neptün hissetmek, hissiyatların kuvvetliliği demektir. Ama sert açı olduğu için ne olduğunu anlamlandıramıyorum, tanımlayamıyorum dediğim bir şey olacak. Ama bil ki gerildiğin bir konu aslında gerçekten orada bir sorunun olduğunun göstergesi. Hatırlıyor musun? Lilithyen bir ay yaşıyorduk. Yani orada bir kriz var, orada bir öfke var. İşte senin aslında o öfkeye de ihtiyacın var ki orada görünmeyen bir şeyin üstüne gidebilmek için olacak. Ama bunu da kontrol ol. Neptün ne olursa olsun bir şeyi gerçekten görememene sebep olacak. Ama güzel tarafı şöyle, Neptün'ün sert açılarına şunu her zaman öneririm. Neptün hissiyatlar, sezgiler olduğu için lütfen meditatif enerjide, inzivada, duada, kendini iyi hissedecek o astral enerjide olmanı tavsiye ediyorum. Çünkü inanılmaz güzel gelecek. Hatta o sert açısında bilinmeyen bir şeyi hisler yoluyla kendi dünyana, kendi iç dünyana yöneldiğinde bir şeyleri açığa çıkartmak anlamına gelmektedir. Neden kendinden böyle güzel bir şeyi mahrum edesin ki? Demek ki her sert açı aslında hep kötü bir şey vermeyecektir. Onun gölge tarafı okey ama güzel tarafını da yaşamamız gerekiyor. O yüzden bu videoları dinliyor olmanın avantajını yaşat kendine. <coughs> Yine burada sularla alakalı, o suların taşması, suların gerginliğiyle alakalı bazı zorlu durumlar olabilir. Su hayvanları veya sudan gelen zararlara da ayrıca dikkat etmek gerekiyor. Şimdi haritayı şöyle çevirdiğimde Merkür'den çok güzel bir açımız var. Merkür Oğlak'ta olması bizim için avantaj bu açıda. Bir şeyleri kalıplaştırabilmek, bir şeylere sınır koyabilme noktasında güzel bir destek atacak. Bir şeyin beden olmuş hali. Yani Merkür iletişim demekse iletişimi elle tutulur, gözle görülür bir hale getireceğinin göstergesidir. Yine bu süreçte gayrimenkul konularıyla alakalı güzel gündemler olabilir. Ev, cihaz onarımları, tadilatlarıyla alakalı güzel gündemler olacaktır. Bunlar bize güzel fayda sağlayacaktır. Haberin olsun. Yine bu süreçte önemli sınavların, önemli testlerin olduğu bir haftadan geçiyoruz. Evet, belki bir sömestr tatilindeyiz ama mutlaka bir sınavların, mutlaka bir testlerin olduğu bir dönem olduğunu bilmenizi istiyorum. Belki de senin dünyanda çok önemli bir sınavlardan geçiyorsun veya birilerini çok önemli sınavlardan geçirdiğinin göstergesi olacak pazartesinin gündeminde. Yani belki de birileriyle konuşurken birilerini test ettiğin anlamına gelir.
Belki de birileri gerçekten seninle muhatap olurken seni şöyle bir hani o Neptün'ün sert açısıyla görmüyoruz ya, fark etmiyoruz. Farkında olmadan birileri aslında seninle ilgili bir şeyleri öğrenmeye çalışıyor olduğunu bilmeni istiyorum. Şimdi bu süreçte Merkür'den sonra Juno ve çok özür diliyorum. Uranüs'ten güzel bir açımız var. Uranüs'te bir anda gerçekleşen, beklenmedik, şaşırtıcı güzel bir şeyin habercisi olacağını gösteriyor. Neyle ilgili olabilir? Boğa enerjisinden açı yaptığı için ilişkilerle alakalı, konfor konularıyla alakalı, estetik, güzellik, kuaför gibi konularla alakalı gündemler olacağını bilmeni istiyorum. Şimdi haritayı çeviriyorum ve bakalım buradan bize ne söyleyecek kısmında şunu söylemek istiyorum öncesinde. Instagram'da ve konuşamadım. Instagram ve Twitter sayfamda her sabah günün astroloji yorumunu ayrıca yazıyorum. Beni oradan da takip ederek günle alakalı önemli bilgiler alabilirsin. Şimdi haritayı çevirerek baktığımda nerede bizim eleman? Şöyle taradım. Evet, gördüm. Şimdi Vesta devrede. Vesta'nın devrede olduğu zamanlarda bir şeyin ocağın tütmesi anlamına gelmektedir. Bir şeyi pişirmek, evde bir şeyin pişmesi o kadar güzel oluyor ki Vesta devrede olduğunda. Bir de hatırlıyor musun? Neptün'ün sert açısı vardı. Neptün aslında hayır işlemektir. Dualar, inzivalar demektir. Açısı sert olduğu için Neptün'ün o sert açısını kötü bir şekilde yaşamamak için bir şeyi pişirmek ve dağıtmak, hayır işlemeyi yaptığın zaman o Neptün'ün çok güzel taraflarını yaşamanı sağlayacak sistem. Yani sistemi kendine borçlu edeceksin. Tavsiyem birilerine hayır işlemek, birilerine yardımda bulunmak. Hiçbir şey yapamıyorsan Ay Başak vurgusuyla lütfen iletişimsel bir yardım et. Birini böyle övmek veya birine sözlerinle iyi gelmek, birilerinin bir ufkunu açmakla ilgili bir gündeminde ayrıca karşılığını aldığın sistemin sana çok güzel bir karşılık vereceği bir gün olacak. Bol bol bir şey pişirdiğin, dağıttığın ve hayır işlediğin ve çok güzel dualar aldığın ve çok güzel kapıların açıldığı bir gün olsun senin için. Aldım, kabul ettim yazan tüm dostlarıma bu hisler yüklensin. Çok öpüyorum seni. Bir beğenini almak isterim. Kendinize çok iyi bakın. Yarın akşam yine geleceğim ben.